Merhabalar, Workcube Türkiye'den ben Can. Bugün sizlerle insan kaynakları modülümüzü inceleyeceğiz. Bir insan kaynakları olarak kolay kullanım, kullanıcı dostu arayüz ve kolay öğrenebilirliği bir arada sunan ilk yerli web tabanlı yazılım olan Workcube'un ekranları üzerinde inceleyeceğiz. Sizinle birlikte bu yolda ilerleyebilecek doğru bir yazılım aracının insan kaynakları işlemlerini nasıl katacak ve uçtan uca sizin yanınızda olup destek olacak bir web tabanlı yazılımın en büyük yardımcınız olacağına inanıyoruz. Gelin birlikte insan kaynakları modülümüzün içinde yer alan çalışana izin kaydı sürecine hep birlikte göz atalım. B üç arama yerine izinler yazıyoruz. Çalışana yeni bir izin kaydetmek için ilgili ekrandaki artı ikonuna tıklıyoruz. Puantajda görüntülenmesin checkbox çalışana tanımlanacak izin maaş hesaplamasına dahil edilmeyecekse işaretlenmelidir. Çalışan alanı çalışanın seçiminin yapıldığı alandır. üç nokta üzerinden filtre alanına çalışan isim soy ismi yazılır. Listelenen veriden çalışan isim soy ismi seçilir. Süreç, sistemde izinler için tanımlanan süreç aşamalarından birinin seçildiği yerdir. Kategori, izin ve mazeret kategorilerinde tanımlanan izin türlerinin birinin seçimidir. Başlangıç tarihi, çalışanın izne çıkacağı tarihin seçimidir. Bitiş tarihi, çalışanın izin biteceği tarihin seçimidir. İşe başlama tarihi, çalışanın izin bitişinden sonra işe başlayacağı günün seçimidir. İzinde ulaşılacak telefon, çalışanın telefon numarasının yazıldığı alandır. İzinde geçilecek adres ise çalışanın izin sürecinde bulunduğu adresin yazılacağı alandır. Açıklama alanı, ilgili izinle ilgili bir açıklama varsa yazıldığı yerdir. Dosya, ilgili izinle ilgili belge yükleme alanıdır. Kaydet diyoruz. Çalışana ilgili iznimiz kaydedilmiştir. Bugün çalışana izin kaydını incelemiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle esenlikle kalın.